Hazır filtrelemeden bahsetmişken nasıl filtreleme yapacağımızı da gösterelim. Bunun için özetleme penceresini kullanacağız. Belgeler elemanı altında yer alan sıranın tamamı özetleme alanları. Belge türü özetleme alanına tıklayalım ve bakalım Viewer aktarım sırasında kaç tür e-belge bulmuş. Özetleme alanlarının altında özetlenen değerler bulunuyor. Bu alanda Viewer bize diyor ki aktardığımız 10 belgeden 8 tanesi fatura, bir tanesi müstahsil makbuzu, bir tanesi de irsaliyeymiş. Bu 8 faturaya ulaşmak için tek yapmam gereken özetlenen değere çift tıklamak. İlk filtremizi atmış olduk. Bakın çok önemli. Artık belge listemizde 10 değil 8 belge var. Filtremize uygun olarak bunların hepsi fatura. Filtre ile beraber hem liste penceresi değişti hem de özetleme penceresi. Viewer önce filtre uyguladı. Sonra bu 8 belge üzerinde özetlemeyi tekrar çalıştırdı. Özetleme penceresinde bunun için belge sayısı 8 gösteriliyor. Uyguladığım filtreyi kaldırıp başa dönmek için yenile butonuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ilk aktarım yaptığımız 10 belgeyi ve onun özetlenmiş alanlarına, değerlerine geri döndük. Tek bir filtre attık ve yenile butonuyla kaldırdık. Oysa tek bir filtreyle sınırlı değiliz. Onlarca, yüzlerce filtre atabiliriz. Şimdi ben istiyorum ki daha derinlere inelim. Birden fazla filtreyle çalışalım. Şimdi öncelikle yine filtre atmaya belge türü alanından başlayalım. Önce 8 faturamızı seçelim. Daha önce olduğu gibi. Üstüne bir de belge tipi alanına giriş yapıp bu faturalardan tipi satış olanları seçelim. Elimizde 7 belge kaldı. Şimdi bu 7 adet satış faturasından belge senaryosu, ticari fatura senaryosu olanları filtreleyelim. 3 belge kaldı. Kalan 3 adet satış tipli ticari senaryolu faturadan da belge tarihi 9.7.2013 olanı seçtik. Böylece üst üste 4-5 adet filtre uygulamış olduk. Filtreleri kaldırmak için yenileme butonuna tıklamamız yeterli. İlk yüklediğimiz evrensel kümemiz olan 10 belgeye dönüş yaptık.